Bu ne?
İstediğim para.
Ne? Para mı? Doğru mu söylüyorsun?
Hı hı.
Ne kadar var bunda?
10.000. Hepsi buydu.
Sen var ya sen. Bir tanesin sen. Harikasın, harika.
Yalnız annemin haberi yok, bilmiyor. Ortak hesaptaydı, çektim.
Hiç merak etme sen. Merak etme.
Hoşça kal.
Senin eşin olacağım için çok şanslıyım.
Nişan hazırlığını aksatma, tamam mı?
Nişan? Tabii tabii canım. Aksatır mıyım hiç?
Hoşça kal.
Manyak para lan bu. Allah!
Yok değil mi?
Kim? Kim yok?
O serseri. Bakmıyor değil mi telefonlarına?
Niye öyle diyorsun anne?
Ben doğruyu söylüyorum. Bakmıyor işte telefonlarına.
Doğruyu söylemeni istemiyorum, tamam mı? İkide bir başıma kakıp durma şunu.
Doğruyu söylememi niye istemiyorsun? Ha niye istemiyorsun? Canım. Bununla yüzleşmelisin. Artık bu gerçeği görmelisin.
Bugün gelecekti anne. Yüzük bakacaktı.
Git bul onu. Tamam mı? Öyle veya böyle bitsin artık bu iş. Eğer senin dediğin gibi ise alın yüzükleri gelin. Yok benim düşündüğüm gibi ise iyice tükür yüzüne. Ve ne kadar defter kaldıysa ondan kapat gitsin.
Affedersiniz.
Buyur abla.
Ben Ufuk Sezer'i arıyorum da sizin tanıdığınızı söylediler.
Hı hı. Tanırım. Tanırım tabii. Hayırdır abla?
Onunla konuşmam gerekiyor da nerede olduğunu biliyor musunuz acaba?
Vallahi bir ay var ki ben de görmüyorum. Ama Antalya'da olsa gerek.
Antalya mı?
Evet. Bizim deli Ufuk işte. Bir yerden yüklüce bir para buldu bu abla. Sonra tatile gideceğim diye aldı çoluk çocuğu.
Çoluk çocuğu mu?
Evet. Ama neredeyse paralar suyunu çeker. Ufuk da döner gelir.
O evli miydi?
Sen o musun abla? Hay Allah. Abla. Ben böyle söyledim ama sen yine de... Dur. Nereye?
İnce, ne oldu kızım?
Bitti anne. Bitti. Sen haklıydın.
Keşke ben haklı çıkmasaydım. Keşke.
Bitti mi?
Hemen hemen.
Acele et. Yarın sabah bitirelim şu işi.
Çocuğa ilaç alacaktık.
Ya sus be! 5 kuruş para mı kaldı sanki?
Ufuk, nereye gidiyoruz?
Allah Allah! Hesap mı vereceğiz ya?
Kızma da taşınmaktan bir hal olduk. Yani daha ne kadar?
Ulan anlamadın mı daha? Borcum var, alacaklım var. Bu kıçı kırık evin eşyaları 10 milyar eder mi sence ha? Sabah erkenden yükleyeceğiz. Sonra basıp gideceğiz buradan. Tamam mı? Anladın mı?
Kim bu be? Komşu muhabbeti mi yine?
Yo, bilmem.
Bak şuna hadi. İnci? Sen?
Çok çok oldu ha. Ama valla toparlayamadım bir türlü. Antalya'da bir iş vardı. Bahsetmiştim ya. Otursana. Ayakta kalmasaydın. Ben de gelince yani burada kız kardeşime uğradım. Yeğenimi de özlemiştim de. Değil mi Ayla?
O benim kocamdır.
Sen ne?
Sus. Daha önce de oldu. Ama artık bıktım. Ben karısıyım onun. Bu da onun çocuğu.
Ya sen kafayı mı yedin?
Derdini bilmem. Ama ne derdin olursa olsun benden büyük olamaz. Ben onun nikahı altındayım çünkü.
Sen bir alçaksın. Hayatımda gördüğüm en alçak adamsın.
Sen manyak mısın bir kadın ha?
Yeter artık.
Ulan sana mı kaldı el alemin salaklığı ha? Gel buraya. Gel buraya. Geberteyim ulan.
Bitti anne. Tamamen bitti.
Sevindim buna kızım.
Anne ben ev paramızı da
Biliyorum.
biliyor musun? Ama
Biliyorum kızım. Ama ben onda değilim. Kızımın berbat bir işe bulaştığını görmektense o para yine toplanır. Ama ben seni bir daha bulamam ki.
annem.
Yavrum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.